Dostlar selamlar. Biliyorsunuz Almanya'da daha önceden ben Commerzbank kullanıyordum. Hatta bir sürü arkadaşa da Commerzbank'ı önermiştim. Fakat Commerzbank aylık 4.90'lık bir ücret almaya başladı. Birçok arkadaşa, bana, herkese gitti yani bu mektuplar. Ben de Commerzbank'ı iptal edip başka bir bankaya geçtim. Hatta ve hatta o bankaya geçince bana 100 euro bonus yattı. İsteyenler olursa o bankayı sizlerle de paylaşabilirim. Referans linki gönderebilirim. Size de 100 euro yatacak. Yani maaş hesabı olursa ve aylık ücret almıyor bu banka. Yani dediğim gibi ben burada Commerzbank'ı kötülemiyorum fakat aylık 4.90 ücret almaya başladığını belirtiyorum. Eğer sizden ücret almıyorsa siz Commerzbank'tan tabii devam edebilirsiniz. Bu bahsettiğim bankanın linkini isteyen arkadaşlara göndereceğim. Şu anda evin bahçesindeyim, bir de arı geldi, çok güzel. Neyse. <laughs> Bana ulaşmak için aşağıdaki e-mail adresime e-mail atabilirsiniz. Oradan ben size linki gönderirim. Almanya'da tabii ki bir banka hesabı açmak için Almanya'da oturuyor olmanız lazım. Almanya'da yaşıyor olmanız lazım. Eğer Türkiye'den bu videoyu izliyorsanız bu video sizler için bir şey ifade etmiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.